وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى. Makam İbrahim'i musalla edinin. Orada namaz kılın. Neden orada namaz kılalım ya Rabbi? Kabe-i Muazzama'yı İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'le yaparken, onun duvarını yükseltirken bir yere geldi, artık boyu yetişmiyor. Bir iskele yaptı taştan, onun üzerine çıktı. Kabe'yi yapıyor. Aşkla duvar yükseliyor. Fakat Mekke'de sıcak var, Mekke'de hararet var. İbrahim Aleyhisselam'da da aşk var. Bir an önce Kabe-i Muazzama'nın bitmesini istiyor. Nereden dolaşmış oraya gelmiş. Nemrud'a meydan okumuş. Ateşlere atılmış. Uffil lekum ve lima ta'budun min dunillah. Size de Allah'tan başka taptıklarınıza da yazıklar olsun, yuh olsun demiş. Ateşlere atıldıktan sonra Filistin'e gelmiş. Oradan Mekke'ye gelmiş. Aradan zaman geçmiş. Şimdi vakit kemale erince Kabe-i Muazzama'yı yapıyor. Taşın üzerinde öğle vakti mola vereyim demiyor. Öğlede de çalışıyor. Mekke-i Mükerreme'de öğle vakti gölgede bile neredeyse çalışan adam bulamazsınız. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın gölgesi yok. Güneşin altında taş ayağınızı koyduğunuz zaman yakıyor. Öyle yakıyor ki İbrahim Aleyhisselam'ın ayağının derisi o taşın üzerine geçiyor. O ayak o taşın üzerinde iz bırakıyor. Rabbim o taşı saklıyor. Peygamber Aleyhisselam'a, onun ümmetine diyor ki: وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى. İbrahim'in Kabe-i Muazzama'yı bina ederken üzerine çıkmış olduğu o taşı musalla edeceksiniz. Onun önünde namaz kılacaksınız. Peki neden orada namaz kılıyoruz? O taş bize diyor ki, ey İhsan, sen yoruluyorsun ya, önüne engeller koyuyorlar ya, veya ey Ahmet, ey Fatıma, engeller var, maniler var. İslami ilimler okumak istiyorsun. Babam müsaade etmiyor. Evden, dışarıdan, cemiyetten baskılar var. Bütün bunlara rağmen sen bu yolda kalacaksın. Fakat bir yere geliyorsun, tükeniyorsun. Buradan öteye benim gücüm, benim takatim yetmiyor ya Rab dediğin an o taşa bakıyorsun. O taşta ize bakıyorsun. İbrahim Aleyhisselam'ı hatırlıyorsun. Yalnız başına Nemrud'a meydan okuyuşu gözünün önünde canlanıyor. Ve sonra gölgede değil, güneş vuruyor, ayağı yanıyor ama yanan ayağın acısını hissetmiyor. Aşkla Ya Rab, insanlar Nemrutlara değil, sadece ve sadece sana kul olsunlar diye o duvarı yükselten İbrahim Aleyhisselam Benim gözümün önünde dursun. Ondan sonra ben yataklara mahkum olayım. Ondan sonra ben 3 kuruş için oradan oraya gideyim. Ben şurada vazife yapmak zor ya Rab diyeyim. Demezsin, diyemezsin. İman sana, İslam sana, Hazreti İbrahim sana müsaade etmez. Bak, turist olarak Kabe'ye gitme. O taş sana konuşuyor. İbrahimce bir mücadele vereceksin. Fihi ayatun beyinatun makamu İbrahim. Müslümana diyorsun ki, kardeşim sen şu işi yaparsın. Olmaz diyor. Niye? Burada şöhret var, burada para var. Orada para var, o zaman kendin için orada olacaksın. Fakat şurada ümmetin adamı yok. Sen burada olur musun? İslam burada sana muhtaç. Orada kendin için, burada Allah için olacaksın. Olur musun? Eğer aşk varsa onun bahanesi yok. İbrahim Aleyhisselam bahanesi yok. Gavurlardan bahsediyorlar. Adam bir proje üzerine çalışıyor. Gece gündüz onun üzerinde. Gece gündüz onunla meşgul oluyor. Gavur adam ölünce her şey bitecek. Onun için hayat ölüm meleği gelene kadar. Orada bitiyor. Adam böyle bir proje için 17 saat çalışıyor. 18 saat çalışıyor. Kardeşlerim, hudellil muttakin. Allah Azze ve Celle bize bir kitap gönderdi. Kur'an-ı Hakimi, bütün insanlığın kurtuluşu bu kitabın okunmasında, bu kitabın yaşanmasında, bu kitabın anlatılmasında. Şimdi adam bir proje üzerine çalışsın. Onun projesi dünyalık. Ölünce her şey bitiyor. Ama burada öyle bir kitap var ki sen onun üzerinde çalışırsan, mutala edersen, onun hakikatlerine vakıf olursan hem kendini kurtaracak, hem muhataplar, Musab olacak, Ammar olacak, Sümeyye olacak. Müslüman, Müslümanız diyoruz ama dünyalık bir projeye gavurun vermiş olduğu ehemmiyeti Allah'ın projesi olan İslam'a vermiyorsak o zaman nasıl bu din galip olsun? Allah Teala seninle İslamiyet'i aziz kılacak. Seni İslam aziz, onun dünya hakimiyeti seninle olacak. Ama gavurun dünya projesine verdiği emeği sen Allah'ın nizamına vermiyorsan, onu yaşama noktasında, anlatma noktasında vermiyorsan, Rabbim bize neden zafer, neden izzet versin kardeşim?